Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda Barış Yayınları İntegral Fasikülü Test 27'yi çözeceğiz. Vakit kaybetmeyelim, hemen ilk sorumuza başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize demiş ki f eksi 2 0 olduğuna göre f9 değeri kaçtır? Bakın bu tarz sorularda arkadaşlar integralde alandan faydalanarak çözümler yapacağız. F eksi 2 9'muş. F'in türevinde eksi 2'yi ben biliyorum. Şuraya eksi 2 yazsam f'in türevinde eksi 2 4'tür arkadaşlar. Bakın buraya eksi 2 yazdım. Ha, bilip bilmemem de çok önemli değil ama eksi 2'yi gösterdim. F'in türevinin grafiği verilmişti. Eksi 2'yi gösterdim. Hatta arkadaşlar 9'u da yazayım buraya. Çünkü f9 sorulmuş ya. Şuraya 9 yazdım. Kırmızı grafiği uzatacağım. Kırmızı rengi seçeyim. Birazcık vakit kaybedeyim ama olsun, güzel gözüksün. Şöyle ben bu grafiği uzattım arkadaşlar. F9'un da kaç olduğunu bulabilirim. Çünkü buradaki doğru eğimine dikkat edersek 4 bölü 3'ten 4 bölü 3'tür arkadaşlar. Tabii eksi 4 bölü 3 ama yani oradaki oran 4 bölü 3'tür. O zaman 9'un görüntüsünde arkadaşlar aslında eksi 4 olması gerekir. Şuradaki görüntümün eksi 4 olması gerekir. Çünkü 6 ile 9 arası 3 birimse aşağı doğru da 4 birim olması gerekiyor ki yine eğim eksi 4 bölü 3 olarak gelsin. Tamam. Şimdi peki biz bu soruyu çözerken nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Şimdi bakın eksi 2'den 9'a kadar integrali ben buradaki alan yardımıyla söyleyebilirim. Eksi 2'den 9'a kadar integrali. Bakın şuradaki ve buradaki alan yardımıyla eksi 2'den 9'a f'in türevinde integrali söyleyebilirim. Çünkü burada f'in türevinde grafik verilmiş. Şimdi bakın yazayım ben buraya. Eksi 2'den 9'a f'in türevi x çarpı dx yazsam. Hani f'in türevi x'in integrali fx'tir ve f9 eksi f eksi 2 olmaz mı bu? Ama neyse eksi 2'den 9 f'in türevi x dx demek arkadaşlar. Buradaki grafiğin altında kalan alan yardımıyla söylenebilir. Bakın şuradaki alanımız dikdörtgen alanı bir kere 5 çarpı 4'ten 20'dir. Bu yüzden buraya 20'yi yazdım. Yanındaki üçgen alanı arkadaşlar 3 çarpı 4 12, 2'ye böldüm 6'dır. Arkadaşlar ama alttaki üçgen alanı da 6 olduğu için hani ben burada integral yazıyorum ya, alanlar yardımıyla yazarken integrali, bakın alan toplamını değil integrali x ekseni üstünde kalanı pozitif olarak alıyordum. X eksenin altında kalanı negatif olarak alıyordum. Bu yüzden ben aslında buraya 6 eksi 6 yazacağım. Yani 20 artı 6 eksi 6 yazacağım. Buradaki 6 ile alttaki 6 birbirini götürecek aslında. Çünkü integral yazıyorum. O zaman eksi 2'den 9 f'in türevi x çarpı dx 20'ymiş. O zaman şöyle yazalım. Sınırlarımız eksi 2'den 9'a f'in türevi x'in integrali fx'tir. İşte bu 20'ymiş arkadaşlar. Sınırlar eksi 2'den 9'a ya. O zaman f9 eksi f eksi 2 20'ymiş. Bak f9 eksi f eksi 2 20'ymiş arkadaşlar. F9'u bilmiyorum. Zaten sorulmuş. F eksi 2 de 0'dı. Ben buraya 0 yazdım.
F9 eksi 0 20 ise F9 20'dir. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Şimdi ikinci sorudan devam edelim. Bakın ikinci soruda da aynı mantıktan faydalanacağız. Birinci sorudaki mantıktan faydalanacağız. F8 5 tane F0 eşit olana göre demiş. F eksi 3 değeri kaçtır? Ben hemen şöyle yazmak istiyorum. Burada f'in türevinin grafiği verilmiş ya. Arkadaşlar 0'dan 8'e f'in türevi x çarpı dx aslında buradaki üçgen alanıdır. 6 kere 8 48, 2'ye böldüm. 24'tür arkadaşlar, eşittir. 24 yazdık. Şu 0 8 olacak. Güzel yazalım. Tamam. F'in türevi x'in integrali f x'tir. O zaman ben burada x yerine 8 ve 0 yazıp birbirinden çıkartacağım. Yani f8 eksi f0 24'müş arkadaşlar. F8 5 tane f0'da. O zaman arkadaşlar 5 tane f0'dan bir tane f0 çıkarttığım zaman 24 gelecekse 4 tane f0 24, yani f0 kaçmış? 6'ymış. F0'ı 6 olarak bulduk. Bize f eksi 3 sorulmuştu. Bakın arkadaşlar şimdi ekrana. Ben buradaki üçgen alanını integral yardımıyla şöyle söylerim. Nasıl söylerim? Aşağı yazacağım. Eksi 3'ten 0'a f'in türevini x çarpı dx'tir. Eksi 3'ten 0'a f'in türevi x çarpı dx. Oradaki üçgen alanını bulalım. 6 çarpı 3 18, 2'ye böldük. 9'dur arkadaşlar. F'in türevi x'in integrali fx'tir. Sınırlar eksi 3'ten 0 olduğu için f0 eksi f eksi 3. Yani f0 eksi f eksi 3 9'muş. Ben f0'ı 6 bulmuştum arkadaşlar. 6'yı karşıya atarsam eksi f eksi 3 eşittir 3 geldi. O zaman f eksi 3 eşittir eksi 3'tür. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı oldu. Üçüncü sorudan devam edelim. Üçüncü soruya baktım şimdi ben arkadaşlar. Üçüncü soruda x çarpı f'in türevi x'in grafiği verilmiş. Eksi 4'ten eksi 1'e f'in türevi x çarpı dx, 1'den 4'e f'in türevi x çarpı dx toplamının değeri sorulmuş. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yazalım bence. Şöyle yapalım. Bir dakika, aklıma bir şeyler geldi. Umarım buradan gelecektir çözüm. <clears throat> Gelir diyelim. X çarpı f'in türevi x'i arkadaşlar parçalı fonksiyon olarak yazarsak x sıfırdan büyükken işte bu doğrunun denklemidir. Bu doğru da orijinden geçtiği için y eşittir m çarpı x şeklinde olmak zorunda arkadaşlar. Eğimi kaç? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 çarpı x olacak. Yani x bölü 2 olarak geldi. X'ler sıfırdan küçükken arkadaşlar soldaki doğrunun eğimidir. Denklemidir. Soldaki doğru arkadaşlar dikkat edersek yine orijinden geçiyor. Y eşittir mx şeklinde.
Eğimi kaç? Eğimi de 2 bölü 1'den 2 ama sola yatık olduğu için eksi 2. O zaman eksi 2x olarak yazdık arkadaşlar, değil mi? X çarpı f'in türevi x. X'ine 0 yazdığımız zaman da 0 geliyormuş. Bunu yazsam bilmiyorum. Bence yazmayalım, hiç gerek yok. Ama var o da. X yerine A'da yazdım bile. X yerine 0 yazdığım zaman arkadaşlar x çarpı f'in türevi x'in 0 geldiğini biliyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman ben f'in türevi x'i yazabilirim ki. X ile f'in türevini çarptığım zaman x bölü 2 gelecekse demek ki burada f'in türevinin 1 bölü 2 olması gerekir. Yani x'ler sıfırdan büyükken f'in türevi 1 bölü 2 olmalı ki 1 bölü 2 ile x'i çarpayım x bölü 2 olsun. X'ler sıfırdan küçükken arkadaşlar x ile f'in türevini çarptığım zaman eksi 2x olacaksa f'in türevinin eksi 2 olması gerekir, değil mi? Bakın f'in türevi x'ler sıfırdan küçükken eksi 2 olsun. Ben burada eksi 2 yazayım x'ler sıfırdan küçükken. Yanındaki x'le çarparsam eksi 2x olsun. O zaman f'in türevi bu şekilde arkadaşlar. Değil mi? Zaten x ile f'in türevini çarptığım zaman doğrusal bir denklem geliyorsa arkadaşlar f'in türevinin sabit bir şey olması gerekir. Değil mi? F'in türevi birinci dereceden olsa x'le çarpsam ikinci dereceden bir grafik gelirdi. Demek ki f'in türevi arkadaşlar sabit bir şeymiş ki x ile çarptığımız zaman doğrusal olmuş. Buradan da yakalayabilirdik. Bence f'in türevini biz bu şekilde doğru yazdık arkadaşlar. Eksi 4'ten eksi 1'e f'in türevi x çarpı dx demiş. Eksi 4 ile eksi 1 arkadaşlar x'lerin sıfırdan küçük olduğu kısım. O zaman eksi 4'ten eksi 1'e f'in türevi sıfırdan küçükken eksi 2 idi. Ben buraya aslında eksi 2 çarpı dx yazacağım. Değil mi? Artı 1'den 4'e arkadaşlar. X'lerin sıfırdan büyük olduğu yer. O zaman buraya da 1 bölü 2 çarpı dx yazacağım. 1 bölü 2 çarpı dx yazdım. Sınırlarım eksi 4'ten eksi 1'e. Eksi 2'nin integrali eksi 2x'tir. Artı sınırlarım 1'den 4'e, 1 bölü 2'nin integrali de x bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar altta işlemi yapalım. Eksi 1 ve eksi 4 yazıp birbirinden çıkartacağım. Eksi 1 yazarsam eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam 2. Eksi. Eksi 4 yazarsam eksi 2 ile eksi 4 çarparsam 8. Artı şurada da 4 ve 1 yazıp çıkartacağım. 4 yazdım, 4 bölü 2'den 2. Eksi 1 yazdım, 1 bölü 2. 2 eksi 8 eksi 6'dır. Yanındaki 2 ile toplarsam eksi 4'tür. Eksi 4 eksi 1 bölü 2 de eksi 9 bölü 2 olarak geldi. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı oldu arkadaşlar. Umarım bu sorunun çözüm açıklayıcı olmuştur. Ben şunu yapmak istiyorum. Çözümleri bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. İlk defa sizde çözüyorum. Eğer işlem hatası yaparsam düzelteyim. Bu arada gözümden kaçan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda bize ne demiş? F'in ikinci türevine sağdan yaklaşırken f'in ikinci türevine sıfır sağdan diyorum. Sıfıra sağdan yaklaşırken sıfıra soldan yaklaşırken.
Arkadaşlar burada f'in türevinin grafiği verilmiş. Şimdi f'in ikinci türevini biz yazalım. F'in ikinci türevi arkadaşlar x'ler sıfırdan büyükken buradaki doğrunun eğimidir. Buradaki doğrunun eğimi de eksi 1. Tamam. X'ler sıfırdan küçükken arkadaşlar soldaki doğrunun eğimi y eşittir 4'ün eğimi 0. O zaman böyle olacak arkadaşlar. Bakın f'in ikinci türevi sıfırdan büyükken eksi 1 gelecektir. Sıfırdan küçükken de 0 gelecektir. Şimdi biz f'in ikinci türevinde maviyle yazdığım ifadede sıfıra sağdan yaklaşırsam ne gelir? Eksi 1 gelir. Yani buradaki ifadede üst sınır eksi 1 oldu aslında. Sıfıra soldan yaklaşırken de arkadaşlar 0 gelir. O zaman alttaki sınırımız da 0 oldu. F'in ikinci türevi x çarpı dx yazdım şimdi. Arkadaşlar sınırlar sıfırdan eksi 1'e. F'in ikinci türevinin integrali f'in birinci türevidir. O zaman buraya f'in birinci türevi x yazdım. Eksi 1 ve 0 yazıp birbirinden çıkartacağım. Yani bana sorulan şey aslında alt kısmı yazacağım. F'in türevinde eksi 1'den f'in türevinde 0'ı çıkartacağım. Arkadaşlar f'in türevinin grafiği verilmiş. F'in türevinde eksi 1 4'tür. 4 eksi. F'in türevinde 0 da 4'tür. 4'ten 4'ü çıkartırsam 0 gelir. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oldu. Tamam mı? 5. soruya girelim şimdi. 5. soruda bize ne demiş? Aşağıda ABC grafiklerinden bir tanesi f'in, bir tanesi f'in türevinin grafiğiymiş. Bir tanesi de gx'in. Gx de f'in integralinin grafiği aslında gx arkadaşlar. Yani burada verilen 3 grafik. Bir tanesi f'in kendisinin, bir tanesi türevinin, bir tanesi de integralinin grafiğiymiş. Buna göre demiş ki aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru olabilir? Bir kere arkadaşlar bunlar derece olarak ardışık olmak zorunda. Çünkü türevi, kendisi ve integrali var ya derece olarak. Burada B'ye dikkat edersek 3. dereceden bir grafik B. B 3. dereceden bir grafiği andırıyor arkadaşlar, değil mi? 3. dereceden. Hatta y eşittir x küp gibi gözüküyor arkadaşlar. B. Şimdi o zaman bir tanesi türevi olsun 2. dereceden, bir tanesi de integrali olsun 4. dereceden. Arkadaşlar biz biliyoruz ki x üzeri 4'ün kolları x kareye göre y eksene daha yakındır. O zaman biz a'yı 4. dereceden olarak düşünelim. Yani integral olarak düşünelim. C'yi de 2. dereceden olarak türevi olarak düşünelim. Şimdi a integral olacak, yani gx olacak arkadaşlar. B kendisi olacak, fx olacak. C de türevi olacak. İkinci dereceden olacak. O zaman doğru cevap C şıkkı oldu değil mi? Hata yapmayalım. Bakayım az. Tabii C ikinci dereceden olsun. F'in türevi olur o zaman. A dördüncü dereceden arkadaşlar integral olur. B de kendisi olur. Tamam. Sorunun doğru cevabı C şıkkı. Şimdi geldik 6. soruya. Boyalı bölgenin alanı 12 birim kare olduğuna göre demiş. F fonksiyonu ekstrem noktalar arası uzaklık kaç birimdir? Hemen baktım ve şunu gördüm arkadaşlar burada.
F'in türevinin grafiği verilmiş ya. F'in türevinin grafiğinde x ekseni kesen noktalar yerel ekstremum noktalarıdır. Ve arkadaşlar ilk noktamız, soldaki noktamız eksiden artıya geçtiği için azalanlıktan artanlığa geçtiği için yerel minimum noktasıdır. Yani burası yerel minimum noktasının apsisi olan A'dır. Burası da yerel maksimum noktasının apsisi olan 2A'dır arkadaşlar. Ben buradaki durumu integralle şöyle yazabilirim. A'dan 2A'ya f'in türevi x çarpı dx alanı kaç vermiş? 12. 12 olarak yazdım. Hatta ben bunu toparlarsam şöyle söylerim arkadaşlar. Sınırlarım A'dan 2A'ya f'in türevi x'in integrali fx'tir. Eşittir 12 yazdım. Yani 2A ve A yazıp çıkartacağız. F 2A eksi FA 12'ymiş. Arkadaşlar F2A 2A. FA da eksi A. 2A'dan eksi A'yı çıkartacağım. 2A eksi eksi A eşittir 12'ymiş arkadaşlar. Buradan 3A eşittir 12 ise A'yı kaç bulduk? 4 bulduk. Tamam. F fonksiyonun ekstremum noktalar arası uzaklık kaç birimdir? Biz A'yı 4 bulduk ya arkadaşlar. Şimdi bakın. Yerel minimum noktası şuradaki noktamdır. Apsisi 4, ordinatı eksi 4. Yerel maksimum noktasında apsisi 8, ordinatı 8. Yani 8,8'de 4,-4 noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kök içerisinde y2 eksi y1'in karesi artı x2 eksi x1'in karesi. 8 eksi eksi 4 12. 12'nin karesi 144 artı 8 eksi 4 4 4'ün karesi 16. Kök 160. O da 16 çarpı 10'dan 4 kök 10. Yani sorumuzun doğru cevabı deniz şıkkı oldu arkadaşlar. 6. soru da bu şekildeydi. 7. soruya geldik. 7. soruları ben çözerken aklımda bir yöntem oluyor. Hep öyle çözüyorum arkadaşlar. Şimdi öyle yapalım. 7. soruyu bu arada ben okulda bir öğrencime çözmüştüm. O yüzden böyle konuştum. Evet, okulda bir öğrencim sormuştu bana ve ben çözmüştüm arkadaşlar. Onu anlattığım gibi size anlatacağım. F0 0 olduğuna göre demiş F1 artı F3 toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bir kere F'in türevinin grafiği verilmişse hemen alan aklımıza gelebilir. Çünkü alan yardımıyla söyleyebiliriz integrali. 0'dan 1'e kadar. Bakın 0'dan 1'e kadar. F'in türevi x çarpı dx desem aslında şuradaki alan olarak söyleyebilirim. Buradaki alana dikkat edersek arkadaşlar bakın 2 çarpı 1 2. 2'den büyük 1 çarpı 3 3'ten küçük. Yani tam dikdörtgen alanından az değil mi? Tam dikdörtgen derken buradaki şu yeşille oluşturduğum dikdörtgen alanı 3. 3'ten küçük. Değil mi arkadaşlar bu alan? Ve arkadaşlar alttaki dikdörtgen alanı 2 kere 1 2. 2'den büyük. Yani benim bu yazdığım integral değeri arkadaşlar aslında 2 ile 3 arasındaymış. 2 küçüktür küçüktür 3 yazdım. O zaman 2 küçüktür. Arkadaşlar 0'dan 1'e f'in türevi x çarpı dx yazdım ya. Burada sınırlar 0'dan 1'e f'in türevi x'in de integrali fx'tir. O zaman 1 ve 0 yazıp çıkartacağım. Yani f1 eksi f0 yazacağım arkadaşlar. Küçüktür 3 yazacağız buraya. Küçüktür 3 yazdım. F0'ın 0 olduğunu biliyordum. O zaman 2 küçüktür. F1 küçüktür 3 olarak buldum. Yani F1'i ben 2 ile 3 arasında buldum arkadaşlar.
Ama 3 olamaz hiçbir zaman. 2 ile 3 arasında değil mi? 3 olamaz. Şimdi bize f3 lazım ya arkadaşlar. Bakın 0'dan 3'e f'in türevi x dx yazsam, 0'dan 3'e f'in türevi x çarpı dx yazsam, bu aslında sınırlar 0'dan 3'e fx olacak. F'in türevi x'in integrali fx olacak. 3 ve 0 yazıp çıkartacağım. Yani f3 eksi f0 yazacağım. F0'da 0 olduğu için f3 olacak. Yani aslında buradaki grafiklerin altındaki alanları arkadaşlar topladığım zaman, tabi şuradaki de var, eksi olarak alacağım ben bunu. Çünkü integral değerini buluyorum. Topladığım zaman f3'ü bulacağım. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Birinci, hatta baştan yapayım. Baştan yapalım. Şöyle diyelim. F3'ü bulurken alanları toplayacaktık. Tabi x eksenin altında olan negatif olarak alacağız. Bakın birinci yazdığım alan 2 ile 3 arasında değil mi? 2 ile 3 arasında. Mesela 2,9 olsun, fark etmez. 2 ile 3 arasında. Şuradaki yazdığım alan da arkadaşlar bakın dikkat edin. 3'ten küçük. O zaman şöyle yazayım ben. 2 ile 3 arasındaki bir alan toplayacağım. Şuradaki alan da kesinlikle 3'ten küçük. Büyük dikdörtgen alandan küçük. Tamam, bunu toplayacağım. Sonra şuradaki alan da yine arkadaşlar 3'ten küçük olarak yazayım. Buradaki alan da arkadaşlar 1 kere 2 2'dir. 2'den küçük olacak. Mesela 0,1, 0,2 olsun, 1,5 falan olsun. Ama eksine çarpacağım için eksi 2'den büyük olacak buradaki alanda arkadaşlar. Eksi 2'den büyük olacak. Büyüktür eksi 2 olarak yazdım. Şuradaki toplamı düşünelim. Şimdi buradaki toplamı düşünsek. Hiçbir zaman 3 olamıyor. Şurada 3 olsun. Burada da 3 olsun 6. Burada da 3 olsun 9. Değil mi arkadaşlar? Mesela burada eksi 2'den büyük. Eksi 2'den büyükken en az kaç olur buradaki alan? Hiç 0 olamıyor ama 0 olduğunu düşünelim. Eksi 2'den büyük olacak. Yani alan mesela 0,1 olacak. Eksiyle çarpacağım. Eksi 0,1 gelecek. Yani eksi 2'den büyük olacak ama arkadaşlar 0'a kadar gelebilir. O zaman en fazla aslında f3 9 olabilir mi diyeceğiz. Olamıyor. Neden? Çünkü bakın buradaki alanları toplasak 9 yapmıyor zaten. 9 olsa bir kere arkadaşlar en fazla 9 olsa f1'de 3 olsa 12 yapar. Ama 12 yapamıyor. Çünkü f1 3 olamıyor. Buradaki f3 de arkadaşlar 9 olamıyor. Bu yüzden de 12 olamaz. Sorunun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şurada biraz tökezler gibi oldum ama şurayı anladınız zaten. 2 ile 3 arasında 3'ten küçük, 3'ten küçük. Burada da alan normalde 2'den küçük. Yani 2'den küçükse 1,5 olabilir. İşte 1 olabilir. 0,5 olabilir. Ama x eksenin alt tarafında olduğu için ben bunu eksiyle çarpacağım ya arkadaşlar. Hatta eksiyle çarpmadan yazayım sizin için bir daha anlatayım şu son kısmı. Buradaki alanda arkadaşlar 2'den küçük. Ama ben bunu eksiyle çarpacağım son kısmı. Mesela bak 3 olur, 3 olur, 3 olur. 9 olur arkadaşlar zaten. Bir şey çıkartacağım ya. 9 olamıyor zaten gördüğünüz gibi F3. 9 olamıyor, 3 olamıyor. Toplarsak 12 olamıyor. Yani sonunda doğru cevap Edirne şıkkı dedik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi 8. soruya geldik. Bunu da sanırım okulda bir öğrenciye çözmüştüm. Bu da sıkıntılı bir soru gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bakın 8. soruyu anlatacağız, çözeceğiz ama ufak bir bilgiyi bilmek gerekiyor burada. Şimdi f fonksiyonu 0,12 aralığındaki mutlak maksimum değeri 4 olduğuna göre demiş. F0 artı F12 toplamı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar mutlak maksimum diyor ya. Bir kere mutlak maksimum mantıken yerel ekstremum noktalarından yerel maksimum noktasında olabilir. Yani en büyük yerel maksimum. Hani yerel maksimumları çiziyoruz ya arkadaşlar. En büyük görüntüsü hangisindeyse mutlak maksimum oradan gelebilir diyeceğiz. Bu yüzden bu şekilde bakarsak f'in türevinin grafiği verilmiş ya. X eksenini kesen noktalar ya yerel maksimum noktasıdır ya da yerel minimum noktasıdır. Yerel minimum noktasından mutlak maksimum gelemeyeceğini söyleyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Yani böyle basit düşünürsek. Yani birazcık eleme yaparsak. Arkadaşlar aslında f'in türevinde grafik verildiğinde alandaki değişim de mutlak maksimumu temsil etmekte. Yani burada değişimden söz edeceğiz. En büyük değişim neredeyse aslında mutlak maksimum orada diyeceğiz. Anlatmak istediğim de şu. Burada 5 alan var, burada 3 alan var. Ama 5 eksi eksi 3 olarak negatif kısma geçtiğimiz zaman 8'lik bir değişimden bahsedebiliriz. Burada 4 alan var, 5 alan var. Ama burada 4 eksi eksi 5'ten 9'luk bir değişimden bahsedebiliriz. Yani şu nokta aslında şuradaki yerel ekstrem noktasına göre daha fazla bir değişime sebep olmuş. Dolayısıyla mutlak maksimum şu an burada olabilir diyeceğim. Çünkü bunlar zaten yerel maksimum noktalar bak. Şurası da yerel maksimum noktası ama 2'den 3'e daha kötü, daha işimize gelmeyen bir değişim olmuş arkadaşlar. En büyük değişim 4'ten 5'e ama negatif kısımdaki 5 ya o integral olarak. 4 eksi eksi 5'ten 9'luk değişim olduğu için arkadaşlar bence bu şekilde anlatırsak aklınızda kalacaktır. En büyük değişim burada olduğu için arkadaşlar burası mutlak maksimum noktası olsun. Mutlak maksimum noktasının apsisi de A olsun arkadaşlar. İşte bize demiş ki mutlak maksimum değeri 4. Yani bize ne demiş adam? FA 4 demiş. Buradaki noktamızın görüntüsü 4 demiş arkadaşlar. Buna göre F0 artı F12 toplamı kaçtır? Şimdi şuradaki noktam 0. Ben burada 0'dan A'ya f'in türevi x çarpı dx yazsam 3 tane alan yardımıyla yazabilirim. 5 ile 4'ü toplayacağım. 9, 9'dan alttaki x ekseni altında olduğu için alttaki derken 9'dan 3'ü çıkartacağım, 6 yazacağım. Burada benim sınırlarım 0'dan A'ya f'in türevi x'in integrali fx'tir. İşte bunun sonucu 6 ise arkadaşlar x'e a ve 0 yazıp çıkartacağım. Yani fa eksi f0 6'ymış. Fa'yı zaten 4 olarak söylemiştik arkadaşlar. Fa yerine ben burada 4 yazarsam eksi f0 eşittir 2'den f0 eşittir eksi 2 olarak geldi. Ben f0'ı buldum. Tamam, f0'ı buldum arkadaşlar. Bana f0 artı f12 sorulmuştu değil mi? O zaman f12 bulmam gerekir. 0'dan 12'ye kadar yazalım buraya. Aslında A'dan 12'ye kadar yazsam da olur ama hatta öyle yazacağım, vazgeçtim yani. Şöyle yapacağım, bak bak. A'dan 12'ye kadar yazayım. Nereye yazayım? Şu aşağıya. A'dan 12'ye kadar. F'in türevi x çarpı dx yazayım. Alanlara bakalım. 2 1 daha kaç? 3. 5 3 daha 8. 3'ten 8'i çıkartırsam eksi 5. Çünkü integral yazıyorum arkadaşlar. X eksen altında ya 5 3. Bir daha yanlış yapmayalım. Aynen eksi 5. O zaman bu f'in türevi x'in integrali nedir? Fx'tir. Sınırlarım 12'den a'ya. O zaman f12 Eksi fa arkadaşlar eşittir eksi 5 olarak yazdık biz buradaki integrali. Tamam. Fa kaçtı? Fa 4'tü. Eksi 4 oldu. Karşıya attım artı 4. O zaman f 12'de eksi 1 geldi. Arkadaşlar f0 eksi 2. F12 eksi 1. Eksi 2 ile eksi 1 toplarsak eksi 3. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı oldu. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Şuradaki mutlak maksimum değişim olarak ifade edilebilir. 4'ten 5'e 9'luk değişim. 4'ten 5'e birlik değişim demeyin. Bakın üst kısımdan alt kısma 4 ile 5'i böyle birleştirdiğinizi düşün. 9'luk bir alan oluştu. Tamam mı? 5 ile 3'ü birleştirdin 8'lik bir alan oluştu. Öyle düşün. 2 ile 3'ü birleştirdim mesela burada 5'lik bir alan oluştu. Öyle düşün. En büyük alanı burada oluşturdun. Bu yüzden mutlak maksimum A noktasında diyeceğiz. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Aslında ben burada grafik çizsem de öğrenebilirdiniz. Ama bunun grafiğini çizmek gerçekten çok zahmet verici ve gereksiz bir efor. Gereksiz bir bilgi birikimi. Bazı şeylerde arkadaşlar, bazı konularda bence direkt çözüme gitmeliyiz. Mesela bu soru tarzı çıkmayacaktır büyük ihtimal ÖSYM'de. Sormayacaklardır yani bunu. F'in türevinin grafiği verilip de bu şekilde mutlak maksimum. Ama sorulursa siz diyeceksiniz ki işte alttan üste, üstten alta geçerken oradaki alandaki değişimdir. Tamam mı? Değişim ne kadar? 4'ten 5'e 9'luk bir değişim var gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Bence açıklayıcı oldu arkadaşlar. Bu şekilde kafanıza takılan bir şey olursa lütfen bu 8 soruyu okuldaki öğretmenlerinize falan da sorun. Ama ben anlatabildiğimi düşünüyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Video bitti. Son bir test kaldı. O zaman son testte yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.